Organ bağışı ve nakli, günümüzde hem tıbbın gelişimi hem de etik tartışmalar açısından önemli bir sağlık meselesi haline geldi. İslam hukuku çerçevesinde bu konuyu ele alırken, hayat kurtarma potansiyelini ve insan bedeninin dokunulmazlığını göz önünde bulundurmak gerekiyor. Hayat kurtarma ilkesi, İslam'da son derece önemli bir yere sahip. Organ nakli, hastaların yaşamlarını kurtarma veya sağlıklarını iyileştirme amacı taşıdığı için genellikle caiz görülüyor. Bu tür bir müdahale, İslam'ın değerleriyle örtüşüyor. Ancak burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta, organ bağışının rızaya dayalı olması. Yani, organ sahibi, bu kararı tamamen kendi iradesiyle, hiçbir baskı olmadan vermeli. Rızanın, organ bağışının en temel şartı olduğunu unutmamak gerekiyor. İnsan bedeninin dokunulmazlığı da bu tartışmanın merkezinde yer alıyor. İslam'da insan bedeni, Allah tarafından yaratılan ve korunması gereken bir varlık olarak kabul ediliyor. Bu nedenle, organ nakli ve bağışında insan bedenine saygı göstermek son derece önemli. Organın, bağış yapılmadan önceki durumu korunmalı ve alınan organın ruhsuz bir beden üzerinde kullanılmamalı. Organ naklinin caiz olabilmesi için bazı şartlar da var. Öncelikle, organ sahibi tam bir rıza göstermeli. Ayrıca organ nakli, hastanın hayatı tehlikede olduğunda yapılmalı. Tedavi edilemeyen hastalıklar söz konusu olduğunda, organ nakli hayati bir ihtiyaç haline gelebilir. Bunun yanı sıra, organ naklinin tıbbi olarak geçerli ve uygulanabilir olması da şart. Bilimsel yöntemlerle yapılacak organ nakilleri, çoğu İslam alimi tarafından destekleniyor. Etik ve ahlaki boyutlar da bu konunun önemli bir parçası. Organ bağışı ve nakli, yalnızca tıbbi bir mesele değil, aynı zamanda insan onurunu koruma meselesidir. Organların ticaret amacıyla kullanılmaması ve insani değerlere uygun bir şekilde naklin gerçekleştirilmesi gerektiği hususu, İslam hukukçuları tarafından titizlikle vurgulanıyor. Organ ticareti, kesinlikle yasaklanmış bir uygulama. Hayat kurtarma amacı taşımayan ve insanları nesne haline getiren bu tür uygulamalara karşı çıkmak gerekiyor. Sonuç olarak, organ bağışı ve nakli, İslam hukukunda hayat kurtarma potansiyeliyle insan bedeninin dokunulmazlığı ilkeleri arasında bir denge gerektiren karmaşık bir konu. Rızaya dayalı olarak ve hayat kurtarma amacıyla gerçekleştirildiğinde organ nakli genellikle caiz kabul ediliyor. Ancak, insan bedenine saygı gösterilmesi ve organların ticaretine yönelik uygulamalardan kaçınılması gerektiği hususu, İslam alimleri tarafından titizlikle vurgulanıyor. Bu alandaki fıkhi tartışmalar, insan sağlığına yönelik gelişmelerle birlikte devam ediyor.